İTÜ İşletme Mühendisliği Kulübü. bin dokuz yüz doksan bir yılından beri her yıl üç yüzü aşkın aktif üyemizle beraber büyümeye devam ediyoruz. Yılın en büyük iki etkinliği olan Yönetim Bilimleri Kongresi ve Bilişim Teknolojileri Zirvesi ile sekseni aşkın şirketi ve beş bini aşkın katılımcıyı, Digifikir yarışmasıyla girişimcileri ve yatırımcıları, yıla damgasını vuran Sosyal Medya Ödülleri Gecesiyle
Kıymetli oyuncu Barış Falay Beyefendi.
ünlü konukları ve ödüllerini buluşturuyoruz. İTÜ'nün en eski dergisi olan Maçka dergisini yirmi altı yıldır öğrencilere sunuyor. Mezun etkinliğimiz ile çok değerli mezunlarımızı ağırlıyor ve deneyimlerini dinliyoruz. Sadece bu kadarla kalmayıp konserler, partiler, tatiller, şirket gezileri, workshoplar ile her alanda yer alıyoruz. İTÜ'nün en köklü kulüplerinden biri olarak değer üretmeye devam ediyoruz. Unutma, sen olmadan bir kişi eksiyiz.